Bütün gün böyle sap gibi durmak adamı yormuyor mu? Böyle mal gibi durmak. Zor iş abi ya. Sıçmak isteyince nasıl yapıyorsun?
Nie wiem.
Sıçmak isteyince nasıl yapıyorsun?
Magicin?
Ya sıçmak isteyince nasıl yapıyorsun?
Nie wiem.
Abi senin işin çok zor. Ayıp. Ayıp burası yani, burada ibadet ediyorlar. İbadet yeri. Kilisenin önünde öpüşmeyin, cenabet olursunuz. Çarpılırsınız ha. Şimdi turistler, siz şimdi Paris'i aşk şehri sanıyorsunuz da Paris'in her yeri bok.
Yes.
Her iki adımda bok var. Dayı, sende jöle var mı ya? Sende jöle var mı?
Non ci sono 600 miliardi di
Yağmur saçımı bozdu da. Yağmur saçımı bozdu. Sende jöle var mı? Yok mu? Arkadaşlar, bugün ehliyetimi aldım. Bütün kahveler benden. Ehliyetimi aldım. Bütün kahveler benden. Dibine kadar için. Zahide kurbanımı çal. Şimdi Zahide kurbanımı çalırsan herkes gelir buraya. Bunların hepsini de satarsın. Zahide kurbanım, onu çal. Vallahi diyorum bak.
Zahide kurbanım o.
Siz turistler Paris'e gelip kazıklanmayı çok mu seviyorsunuz?
Ya.
Yani gazlık yemeye çok mu seviyorsunuz? Gazlık yiyorsunuz, sonra memlekete gidiyorsunuz, seviniyorsunuz değil mi? Deli mi siz? Manyak mısınız?
Ya.
O zaman yapacak bir şey yok. 2 sucuk, 3 yumurta, bir somun ekmek.
J'ai rien compris.
2 sucuk, bir yumurta, yumurta kırmasını bilmiyorsun ya. Ya her sabah günaydın olur mu? Titanik'ten hızlı batarık lan. Her sefer de dışarıda mı yiyeceğiz ya? Ben ayrılmak istiyorum, kusura bakma. Konuşma. Yolun açık olsun. Mutluluklar. Ha? Tahtalıköy'den geçiyor mu? I'm çatır çatır İngilizce. Thank you very much. Depelerim geri kaç. What is your name? Yatta zorlayayım. Seni gördüğüm ilk günden beri aşık oldum. Bu şarkıyı dinliyorum.
Seni kendimden bile kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Dayan kara otobüsü geçti mi? Come on. Komonunu sev.